Arkadaşlar, bugün sizlere anlatacağım model gerçekten çok şahane. Her yerde kullanabileceğiniz bu modelin çalışmasını yaparken 2 ve 2'nin katları şeklinde çalışmanızı sizlere tavsiye edeceğim. Çünkü modelin kurulumu bu şekilde gerçekleşiyor. İlk sırada yapacağımız işlemler sadece zincir çekimiyle. Şöyle göstermek istiyorum. Bir müddet zincirimi çektim, hazırladım. Şu anda herhangi bir sayma işlemi yapmadım. Ama şimdi sayma işlemine başlayabiliriz. İlk ilmeğimi aldıktan hemen sonra bakın ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Sırası üstünde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 adet yeterli olacak benim sizlere modeli anlatmam için. Şöyle. Şimdi sizler de böyle küçük demolar halinde çalıştıktan sonra esas büyük projenize geçerseniz çok daha sağlıklı olacak. Bunu belirtmek istiyorum. Bütün ilmekleri geri geri topluyoruz arkadaşlar. Şöyle ikili ikili normal standart tunus ilmeği tarzında. Şöyle ipimizin katı da açılmadan düzelterek gidelim. Koton bir ip kullanıyorum. 3 milimlik tığ kullanıyorum. Sizler dilediğiniz ip ve tığ numarasıyla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi burası bizim birinci sıramız. Bu sıradan toplamda 3 tane gerçekleştireceğiz. Bakın düz ilmeklerimi alıyorum. İkinci sıra için hazırlığımı yapıyorum. Bütün ilmekleri herhangi bir işlem yapmadan sadece düz ilmek şeklinde toplayıp sıramı tamamlıyorum. Şu şekilde. Özellikle kenar ilmeğinden sonra, yani ilk başladığımız noktadan sonra bu işlemi yapmamız gerekiyor. Çünkü modelimizi kurarken arada bir genişlik gerekiyor bize. Bakın ikinci sırayı tamamlıyorum. Bitmek üzere. Bunu her model kurulumunda bu şekilde yapacağız. Şimdi burada 3 sıra olarak, diğer model aralarında ise 2 sıra olarak gerçekleştireceğiz bu çalışmayı. Hemen üçüncüyü de başlayalım. Üçüncü sıramıza da şu şekilde. Bakın özellikle az ilmekle çalıştığım için videoyu kırpmadım. Bütün aşamalarını sizlerin de net bir şekilde görmenizi istiyorum. 12 ilmek üzerine çalışıyoruz. Kenar ilmeğimizi muhakkak şöyle tekli değil ikili olarak alıyoruz. Ve bütün ilmeklerimizi çıkarttıktan sonra 3. sıramızı bitirmiş oluyoruz. Yapacağımız işlem 4. sırada başlayacak model kurulumu. 2 ve 2'nin katları diye belirtmiştim. Biliyorsunuz işte bu 2 ve 2'nin katları bu aşamada bize lazım.
Hemen yapacağım işlem ilk ilmeğimden sonra ikinci ilmeğimi atlayıp üçüncü ilmekten bir tane düz ilmek çıkartmak. Şu şekilde. Daha sonra ikinci ilmeğe geri dönüyorum ama bu işlemi yaparken bakın 1, 2, 3. sıra, yani en baştaki sıraya dönüyorum şu şekilde. İlmeğimi buradan çekiyorum. Çektikten sonra 1, 2 zincirle ilmeklerimin boyunu aynı hale getiriyorum. Tekrardan yaptığım işlem birinci ilmeği atlayıp ikinci ilmeğe gelmek. Buradan bir tane düz ilmek çıkartmak. Daha sonra ilk ilmeğin en alt kısmında şuradaki alandan bir ilmek çıkartıp devamında iki tane zincir çekmek. 1 ve 2. Burada yapmış olduğumuz işlem ilmeklerin boylarını aynı hale getirmek. Tekrardan ilk ilmeği atlıyorum. İkinci ilmeğin hemen ilk sırasından, ilk ilmeğin ise şuradaki son sırasından bir ilmek çıkartıp iki zincirle yukarıya çıkıyorum. Bir ilmek atladım. Geldim. Tekrar geri döndüm. En alt sıradan bir ilmek çekip iki zincir çekerek modele devam ettim. Tekrar bir ilmek, ilk ilmeğe dönüp ikinci iki tane zincir çekmek ve görmüş olduğunuz gibi kenar ilmeğim burada zaten beni bekliyor. Kenar ilmeğimle beraber bu sıramı bu şekilde tamamlamak. İlmeklerimi topladım. Bütün ilmekleri geri çekiyorum. Herhangi bir işlem yapmadan. Böylece ne olmuş oluyor? Bir sıra daha eklemiş oluyorum modelime. İlk sırada başlangıcında ne yapmıştık? 3 tane düz sırası çalışmıştık. Şimdi burası bizim birinci düz sıramız olarak kabul ediyoruz. Üzerine 2 tane daha düz sıra çalışacağız. Bakın birinci sıram şu şekilde bütün ilmekleri düz ilmek olarak almak. Şöyle şu şekil geri toplamak bütün ilmekleri herhangi bir işlem yapmadan şu şekilde bir sıra daha öreceğiz böyle düz. Çünkü her sıranın arasında böyle 3 tane düz ilmeklik alanımız olacak bizim. Şu şekilde bakın.
Bu sırayı da tamamladık. İlmeklerimizi geri topluyoruz. Çok seri ilerleyen bir model. Gerçekten göz alıcı. Birçok yerde karşınıza yeni yeni çıkmaya başlayacak olan bir model. Modelimiz hazır. Gene ilk ilmeği atlayıp ikinci ilmeğe geliyorum. İlk ilmekten 1, 2, 3. sıradaki işlemi alıp gene 2 zincirle yükseliyorum. Yaptığımız bu. İlk ilmeği atlayıp ikincisinden düz ilmek, ilk ilmeğe dönüp üçüncü düz ilmeğin içerisinden bir ilmek çekip şu şekilde örgüme devam etmek. 1, burası ikinci, 1, 2, 3, tekrar şu şekilde devam ediyorum. Yapacağımız işlem bu arkadaşlar. Buradaki aralığı açabilir ya da daraltabilirsiniz. 2 zincirle çektiğimiz alanı 3 zincirle çalışabilirsiniz. Mesela 4 sırada bir yapacaksanız eğer. Model tamamen sizlerin şimdiki öreceğiniz projelerinize bağlı olarak şekillenecek. Hemen kenar ilmeğimde çalışmak istiyorum. Bakın, bütün ilmeklerimi geri topluyorum. Takılmayacak bir model, seri ilerleyecek bir model ve sizlerin de çok rahat bir şekilde çalışacağınızı umuyorum. Görmüş olduğunuz gibi şahane duran bir model. Son zamanlarda gerçekten böyle güzel modeller ara ara çıkıyor. Sizlerin de beni takip edeceğinizi umuyorum ve hepimize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.